Mülteci düşmanı olmak yok, ırkçılık yok, faşizm yok.
Sigorta, bak ben yeğenimi aldım geldim.
Herkes çalışır.
Niye yok abi, niye yok?
He?
Niye yok?
Yeğenimi aldım geldim.
Mülteci
Bak
Adam
düşmanıyım, niye yok?
sigortasını bak bir gün sigortasını yapmadan bir gün sigortasını yap, ertesi gün işe başlıyor.
kaçmış gelmiş. Bak onlara sınırları açan, Afganistan'daki şeriatçıları, bilmem neleri açan, sınırları delik deşik edenleri sorumlu.
Zaten. Bir şey gelse başına kurtaramazsın zaten, mecbur.
O adamlar değil.
Anlatabiliyor muyum? Anlıyorum.
Gelmiş burada tutunmaya çalışıyor.
Bu ülkede ne işsizlik sorunu.
Zorla mı tutup kendin mi getirdin?
Niye getirdiğinin hesabını bu ülkenin başındakilere soracaksın. Niye geldi 10 milyon mülteci? Niye geldi Suriye'deki savaş?
Ben buradan Almanya'ya gittim.
Niye geldi Afganistan'daki?
Mülteci olarak Almanya'ya gittim. Kimse bana evini vermedi. Kimse bana iş vermedi. Ne kadar kalırım?
Kalamazsın.
Bu toplum Özal'dan beri Irak'tan getirdikleri yüzünden yozlaştı.
Almıyorlar. Çok haklısın.
Popülasyon değişti.
Çok haklısın.
Kimse Türk değil toplumda.
Çok haklısın.
O yüzden dolayı buraya gelenler din kardeşi.
Çok haklısın.
Bana ne kardeşim din kardeşiyse.
Din kardeşi. İki tane şey var.
Türk milleti ise benim için var. Ben mülteci sevmiyorum.
Vallahi ya Türkiye'ye gideriz beraber.
MEDENİ olmayan adamları MEDENİ kanunlarla alıyoruz ülkeye.
<laughs>
MEDENİ olmayan adamları MEDENİ kanunlarla alıyoruz ülkeye.
Hocam bak bu ülkede Büyük Orta Doğu Projesi diyoruz. Lübnan'ı görüyorsun, Filistin'i görüyorsun.
Abi Büyük Orta İsrailliler ne zaman bizde savaştı?
Gazze'de
Ne zaman bizde savaştı?
ya savaşlar, savaşıyor zaten.
Yahudiler ne zaman bizde savaştı?
Hocam savaşıyor.
Seni hep vuran, seni hep arkandan bıçaklayan Araplar oldu. Bugün Arap bedevilerini ülkeme getiriyorlar. Ben solcu değilim, ben sağcıyım. Ben bu milletin refah içinde yaşamasını istiyorum ama mültecilerin değil.
Önemli değil. Bak
Türk milletinin. Burası Türk devleti, ben Türkçe konuşuyorum. Türk milleti bu ülkede yaşayacak.
bu ülke medeniyetlerin beşiği, Türk'üyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Ermenisiyle.
Değil abi. Bu ülke Türk devleti.
Hayır. Bu coğrafya Çanakkale Savaşı'nda beraber verdik.
Türk devleti.
Medeniyetlerin beşiği, kavimler geçmiş.
Abi bu ülkede alt kültürü yok.
Türklüğüne itirazım yok.
Herkes Türk milleti.
Onu git Tayyip Bey'e anlat.
Türk değilsen siktir olup gideceksin.
Tayyip Bey'e anlat o zaman. Bak.
Türk değilse gideceksin. Bak alt kimlik yok. Alt kimlik yok.
Var, var diyorlar.
Türksün. Abi var olan gidecek.
Ya sev ya terk et diyorsun.
Aynen öyle.
Hiç öyle bir şey yok. Senin gibi bakmamalı.
Devlet başa kuzgun leşe. Devlet başa kuzgun leşe.
Bulgaristan'da Türkler var mı?
Var tabii ki.
İsmi değiştirildiğinde, baskı yapıldığında kıyameti koparttık mı Bulgarlara? Binlerce insanı getirdik mi? Bu ülkede de Kürtler de yaşıyor. Kürtlerin ismi de özgürlükleri de var. İnsan hakları var. Her şey olacak. Herkes için. Ama bu coğrafya, bu toprağa bağlı olacak. Temel kural o. Bu toprağa bağlıysa benim için Kürt olmuş, Türk olmuş, Çerkez olmuş hiç önemli değil.
Abi bak. Ben alt kimlik sormuyorum.
Şeye takıldım bu arada.
Karşımdaki bana alt kimliğini söylüyor. Ayrıştıran kendisi.
Yok yok. Kim?
Şunu sormak istiyorum bir de.
Ben sana...
Ben kanalın görüşü, ne söylerseniz tam zıttını söylüyorum. Aynı fikirde de olabiliriz, olmayabiliriz.
Tamam, sıkıntı yok.
Dediniz ki MEDENİ olmayan insanları medeni kanunla getirdik. Rusya'dan birini getirseydik kabul eder miydiniz?
Hayır. Antalya'daki Rusları da istemiyorum. Ukraynalıları da istemiyorum. Cihangir'de Ukraynalı dolu istemiyorum. Rus dolu istemiyorum. Şişli 19 Mayıs'ta Libyalı dolu istemiyorum. Nişantaşı, Halaskargazi, Meşrutiyet'te İranlı dolu istemiyorum. Hiçbirini istemiyorum. Ben Türk'üm.
Nasıl yollayabiliriz bunları?
Gayet basit. Kanuni değil zaten verdiğim vatandaşlıklar.
Peki başka bir şey söyleyeyim.
Kanuni değil.
Batı'da diyor ki Türkiye'deki ırkçılar şimdi faşistler.
Evet, ben ırkçıyım.
Bak bir dinle, bak bir dinle.
Faşistim.
Batı'da gel.
Gel sen, ben sağda duracağım. Sen sola gel.
Gel.
Ben sağda duracağım peki.
<laughs> Batı'dakiler de diyor ki şimdi Batı'daki faşistler buradan giden Türkler binlerce milyonlarca Türk var. Go home diyor, evine git, Türkiye'ye git.
Doğru söylüyor.
Yok öyle bir şey.
Herkes kendi vatanında olacak.
Ama yoksul Türk emekçilerini Almanya'ya götürürken iyi.
Herkes kendi vatanında.
1960'lı yıllarda ucuz emek sömürürken iyi.
Benim ailemden hiç kimse para için yurt dışına Gitmedi.
Şimdi ihtiyaç... Abi ya sen gitmemişsin.
Kimse gitmedi.
İnsanlar mecbur hocam.
Benim ailemdeki, sülalemdeki herkes bu ülkede savaştı.
Sen bu ülkede bak. Sen bu ülkede insanlar ya herkes savaştı. Benim dedem Çanakkale gazisi.
Hayır hayır. Ekonomik olarak da savaştı.
Savaşabilen savaştı, savaşamayan savaşmadı.
Ben size başka bir soru sormak istiyorum müsaadenizle. Bu konu böyle Arap saçı gibi gider uzar. Arap dedim, kusura bakmayın. <laughs> Şöyle bir soru sormak istiyorum. 100.000 TL kredi kartı limitinde 750 TL savunma sanayisi için vergi ödenecek.
Benim 100 bin liralık kredi kartım yok.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Benim ne kadar var şu anda? 20 bin lira sanırım. 20 bin liramdan 1000 lira alsın, hiç sorun değil. Ama o para gerçekten orduya gidecekse. Ben kalkıp da benim paramla damat doyurmak istemiyorum. Bak 20 bin liralıktan alsın, hiç sorun değil benim için. Hani para bugün açlık çekersin, sıkıntı değil. Ülke elden gidiyor. Ben damat doyurmak istemiyorum. Bak benden alsın. Ekonomi Bakanı benden alsın. Ama ben damata vermek istemiyorum.
Bir şey söyle hocam.
Mehmetçik Vakfı'na gitsin, okeyim. Hiçbir problem yok.
Söyleyeyim mi?
Alsın.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diyenler var. Büyük Orta Doğu Projesi, Büyük İsrail Projesi. Burayı da kapsayan. Uzun hikaye.
Yahudilerden nişanı var adamın.
Hayır ben Yahudi düşmanı değilim.
Yahudilerden nişanı var.
Ne ilgisi var? Bu ülkede bu
Ben de düşmanı değilim ama düşmanıyım deyip de Yahudi nişanı taşıyan adam.
ülkede yurtsever Yahudiler var, yurtsever Hristiyanlar var. Bu topraklara, bu coğrafyaya bağımlı. Türkler var, Müslümanlar var. Ben Yahudi he?
Bağımlı mı bağlı mı? Bak bağımlıyla bağlı arasında fark var.
Bağlı, bu coğrafyaya bağlı, tamam mı? Onun için ırk değil mi? Bir tane sen vatanseversin. Onun dışında herkes sen 4000 liraya neyse uzatmanın anlamı yok. Şöyle söyleyeyim. Bu ülke medeniyetlerin beşiği, bu coğrafya. Tarih boyunca gelmiş geçmiş. Medeniyetler iç içe geçmiş. Bu ülkede ırkçılık olmaz. Bu ülkede iki tane şey önemli. Vatansever olmak, emeğe saygı duymak, hırsızlık yapmamak, namussuzluk yapmamak. Bu ülkede eşit, adaletli bir sistem kurmak önemli. Geri ne konuşursan konuş boş.
O zaman sana kalırsa biz artık bundan sonra ne mutlu Türk'üm diyene demeyelim, ne mutlu Türkiye'liyim diyene diyelim.
Hayır, nereden çıkarttın? Ben Türk kökenliyim abi. Ne ilgisi var?
Abi o zaman niye sen devamlı medeniyetlerin beşiği diyorsun?
Ya illa illa başkalarını. Aynen medeniyetlerin ya Anadolu bak ben Anadolu'da bak dinle, hayır öyle bir şey yok.
Niye diğer ırkları katıyorsun? Tek bir ulus var. Türk milleti tek bir ulus var.
Tek devlet tek ne oldu? Gidip el sıkışıyorsunuz şimdi başkalarıyla.
Kimle? Kim? Kim sıkışıyor?
Başkalarıyla işte.
Beni temsil eden kim sıkışmış?
Ben merak ettim bu arada.
Ya neyse çok önemli değil ya.
Bir soru sormak istiyorum. Ben sağ görüşlüyüm dediniz.
Ben bir şey söyleyeyim de kaçayım, çok konuştum.
Bir dakika, merak ettim beyefendi. Sağ görüşlüyüm dediniz.
Bu
Mevcut hükümeti nasıl değerlendiriyorsunuz? Sağ politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sağcı mı bu hükümet?
kim?
Yeni bir şey öğreniyorum.
Milliyetçiliği ayaklar altına alan bir iktidar sağcı mı?
Tabii cephede berabersiniz işte el ele.
Abi kim beraber?
MHP beraber bilmem nesin sen?
Ben MHP'li miyim? Abi ben MHP'li miyim?
Nesin? Nesin sen abi?
Yeniden Refah?
Eğer imkansız.
Hangi sağ bu? Bilmediğimiz bir sağ mı var?
Bak
Ya da bilmiyorum. Sizin şunu merak ediyorum.
Bilmediğiniz bir sağ mı?
Bence doğru ve dürüst sorum şu olacak.
benim
Sizin kafanızdaki ideolojik sağ görüşü nedir?
Zafer Partisi.
İdeolojinizden bahsedebilirsiniz.
Tamam.
Diğerlerinden farkınız nedir?
Bak Ümit Özdağ ne diyorsa altına imza atarım şu ana kadar ki. Şu ana kadar ki. Belki 2 gün sonra değişir. Benim de şeyim değişir. Yani Ümit Özdağ'ı da desteklemem. Bugüne kadar olan bütün süreç Ümit Özdağ.
Ümit Özdağ'ın böyle şey, seçim zamanları mancınıkla yollayacağız, şöyle yollayacağız, böyle yollayacağız. Ne düşünüyorsunuz bu söylemler hakkında?
Bu bir abartıyorum ki anlaşılmak için diye bir söz vardır. Bu tamamen o. Mancılıkla mı? Ha bana uyar. Bana uyar.
Bana uyar. Bak bana hatta şöyle uyar biliyor musun? Bu ülkede öldürülseler cesedini bu toprağa gömmem. Bana uyar. Ama bu ironi yani. Bunu gayet insani yollarla.
Mesela bana sorarsan şunu da, Suriye'den gelenler var ya, vatansever olsa orada baskı varsa gitsin orada mücadele etsin. Başka bir şey. Mültecilik zor ve kötü bir şey, tamam mı? Irkçılık kötü bir şey. İnsansever olman lazım. Bu coğrafya gerçekten medeniyetlerin beşiği. Ben Türk'üm bak, hiç bundan gocunmuyorum. Ama Kürtlerin de benimle aynı haklara, aynı yaşam şartlarına sahip olmasından yanayım. Nasıl Bulgaristan'daki işte sen getiriyorsun.
Abi konuyu Türk Kürt'e nasıl getirdin?
Türk reddediyorsun.
Ben diyorum ki tek bir ulus var.
Başka tek bir ulus yok.
Türk milleti.
Bak coğrafya, bu coğrafyada Kürdü var, Türkü var, Çerkezi var, Lazı var. Evet, kurucu ortaklar. Savaşta beraber savaşmışız, kız alıp vermişiz, her şeyi yapmışız. Böyle ırkçı, saf.
Abi bak sana çok basit bir örnek vereceğim. Sonradan Avustralya'ya gitmiş kız.
Evet.
Bir sürü sana sayarım da geçen hafta yaşadım. Kız Asyalı. Kıza diyorum ki nerelisin diyorum. Bana diyor ki Avustralyalıyım diyor.
Evet.
Bak kız Asyalı.
Ne var?
Ya Çinli ya Japon ya Koreli.
Ama orada kimse onu...
Sen bu ülkede yaşıyorsun, Türk'üm diyemiyorsun.
Ya niye demeyeyim, ben Türk'üm diyorum.
Sen diyorsun ki ben Kürdüm, ben Çerkez'im.
Ya ben Çerkez'im demedim. Sen niye lafı değiştiriyorsun?
Diyenleri savunuyorsun.
Abi herkesin özgürlük hakkı var.
Diyenleri savunuyorsun.
Kimliğini sen Bulgaristan'daki Türklerin ismini değiştirmesine karşı mısın?
Abi
Karşı mısın? Bak soruyorum.
Güzel bir soru.
Bulgar vatandaşı.
Abi Bulgar vatandaşı ayrı. Türk olduğu için isminin değiştirilmesine karşı mısın?
Abi kendi içinde ismini değiştirmesin.
Bak Türkçe soruyorum. Kendi içi değil. Diyorum ki Bulgaristan'da yaşayan Türklerin isimlerinin zorla değiştirilmesine karşı mısın?
Tamam bir saniye, çok basit örnek vereceğim.
Bak örnek verme.
Tamam, çok basit örnek vereceğim. Söylediğine cevap vereceğim.
Sadece evet hayırdır.
Sofya'da yaşayan bir Türk.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Başka il bilmiyorum.
Tamam.
Sofya'yı biliyorum. Başka bir yerden birisi geliyor. Türkiye diyor ki sen nerelisin diyor. O ben Türk'üm mü diyor, Sofyalıyım mı diyor.
Türk asıllı Bulgarım diyor. Türk asıllı Bulgarım diyor.
Öyle mi diyor?
Evet.
Öyle mi diyor?
Evet.
Ben hiç görmedim.
Ben çok gördüm. Bak bütün Avrupa'yı, Orta Doğu'yu ve Kuzey ülkelerini gezdim ben.
Ben hiç görmedim. Helal olsun.
Tamam bak köpek gibi çalışıyorum. 64 yaşındayım. 18 saat çalışıyorum. İşle yapıyorum.
18 saat çalışıyorsun, 6 saat uyuyorsun.
Evet, evet. Evet.
Duş alıyorsun, yemek yiyorsun.
Evet.
Bu realizm karşısında ben bir şey diyemem.
Realizm değil.
Bu realizm karşısında ben bir şey diyemem.
Mecburdum. Hastalıktan çıktım. Battım. Üretim yapıyorum. Bak üretim.
64 yaşındasın, 18 saat çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Bu gerçekçilikte ben başka bir şey söyleyemem zaten.
Hayatımda ya sen başka bir şey değil. Ben bak olduğunu söylüyorum.
Abi sen söylediğin şeyin gerçekçiliği yok bir kere.
Ağlıyor muyum, yoksul muyum diyorum. Aç mıyım diyorum. Bak.
Ben diğer düşüncelerine önem vermem.
Ama gerçeklik ya sen benim neyime önem verip vermedin.
Ben 34 yaşındayım, 18 saat çalışarak 6 saat uyuyarak ayakta duramam.
Çalışma abi, çalışmıyorum. Çalışmıyorsan senin sorunun. Ben çalışmak zorundayım. Çalışıyorum kendi işimde. Bak kendi işim. Maaşlı çalışmıyorum. Bak şimdi gideceğim evde grafik yapacağım, bilmem ne yapacağım.
Çok da şaşırmayın. Yani Türkiye'de %40 bu şekilde çalışmıyor mu yani?
Ne ilgisi var?
12 saat çalış, 2 saat yolda geçsin, o olsun bu olsun.
Yani söylediğim şu.
Zaten 6-7 saat ya uyuyor ya uyuyamıyor.
Diyorum ki bak Bulgaristan'daki Türklerin isminin değiştirilmesine karşı mısın?
Değilim.
Niye? Türk onlar. Kendi soydaşını niye savunmuyor?
Abi değilim diyorum, değilim.
Adam zoruna isim koyuyor.
Türk.
Diyor ki Alex diyeceksin, Hasan'ı değiştireceksin ya da Muhammed'i değiştireceksin, işte İsa koyacaksın adını.
Değilim diyorum. Abi ismine girdin sen şimdi konunu.
E tamam bak bir şey söyleyeceğim.
Biz Boran'ı kalkıp da Burak yapalım demiyorum ki.
Kim? Hocam bu ülkede köyler boşaltıldı. Köy meydanlarında insanlar toplanıp bok yedirildi.
Abi senin bu yaptığına ne deniyor biliyor musun?
Herkes ne deniyor?
Demagoji deniyor.
Ne demagojisi? Ben gerçek.
Tamamen demagojinin açılımı bu.
Ne demagojisi ya? Yapılmadı mı?
Demagojinin açılımı bu. Bak diyorsun ki Bulgaristan'daki Türklerin isimlerini değiştirmesini istiyor musun diyorsun.
Bu ülkede, evet, Türkiye'de de çok dedi.
Ben kalkıp burada Boran'ı Burak yapalım demedim.
Çok şey alamazsın.
Abi Özal Cumhurbaşkanı olmadı mı bu ülkede?
Abi Özal olsa ne olur, olmasa ne olur?
Daha Bunların ötesi yok.
Ne ilgisi var?
Sen Bulgaristan
Evet, hayır bir şey demiyorum. Evet, evet.
nasıl burada?
Şimdi ben burada ikinize de saygı duyuyorum. İkinizin de haklı olduğu yönler var.
Ben alt kimlik sunulmasına karşıyım. Ben kalkıp da Karadenizliyim demedim sana. Ben Türk'üm dedim.
Bunu niye? Peki bunu niye eğitim olarak okulda öğrencilere vermiyorlar?
Ben de bütün dünyaya gidiyorum, Türk'üm diyorum.
Biz bile yapıyoruz bunu.
Bence okulda veriliyor.
Nerelisin sen? Bu bizim kültürümüze işlenmiş olamaz mı?
Aileler ayrıştırıyor. Aileler. Bak geçen yıl Diyarbakırlı bir kız. Ben dedi nerelisin?
Yok ben gocunmuyorum.
Türk'üm dedi. Ben ona sordum nerelisin? Ben Kürdüm dedi.
İlgisi var ya, insan kimliğinden utanır mı?
Ben sana Kürt müsün değil misin diye sormadım. Nerelisin diye sordum.
Kimlik utanılır mı?
Ayrıştıran o. O kendini ayrıştırırsa ben de bu ülkenin asli unsuru olarak kusura bakmasın yani o ayrıtırım.
Gündeminde açlık, yoksulluk var. En önemli şey o. Tamam, başka bir şey.
Benim gündemimde yok.
Sen parayı bulmuşsun hocam, sorun yok. Herkes dürüst.
Bak sana dedim ki 100 bin liralık kredi kartım yok benim.
Yanlış yapıyorsunuz ya.
Benim de.
Bu memlekette bizim atalarımız anlatıyor.
Benim yok.
Ne anlatıyor?
Biliyor musun?
Ne anlatıyor abi?
At bokundaki arpaları temizlemiş yemişler. Sen şimdi bunu mu anlatıyorsun?
Tabii doğru da. Doğru diyor.
Aç mısın arakılıkan bak.
Hayır doğru.
Aç mısın sen ya?
Hocam ben açım demedim ya.
Boş ver.
Yürü git ya.
Ya sen kimi savunuyorsun ya?
Neyi savun?
Abi siz niye bu kadar
Kimi savunuyorsun?
Niye sinirleniyorsun onu anlamıyorum.
öfkelisiniz? Bir dakika. Aynen. Siz niye bu kadar öfkelisiniz?
Hala boş ver ya. Oturmuşlar açız. Ne açız? Hiç kimse aç değil.
Lan ne açız? Açım diyen mi oldu?
Millet aç diyorsun ya.
Aç evet, yoksul. 10 milyon insan işsiz.
Ya yok. Hiç kimse yoksul değil. Bu millet tok.
Allah Allah. Allah Allah. Sen bu uzayda yaşıyorsun herhalde.
Ha sen tok. Bu millet tok tok.
Abi bir dakika, niye bu kadar sinirlisin? Bir dur,
Bu millet tok.
Aç deme ya.
gözünü seveyim.
Peki abi.
Bu millete aç demeyin ya.
Bak herkes tebessüm ediyor.
Yazıktır.
Herkes
Allah'tan korkun ya.
Sana bir soru sormak istiyorum
tebessüm ediyor sana.
Ne soruyorsun?
müsaadenle.
Sor bakayım.
Abinin açlık derken sizin aklınıza gelen kelime nedir açlık olarak?
Ne millet açmış. Açmış yoksulluktan biz muzdaribiz. Yarın vatan giderse sen açlıktan, sen ondan sonra açlıkla mücadele et.
Gitme, vatanla ne ilgisi var? Ne ilgisi var vatan? Bunun vatan git, yoksulluğun vatanın gitmesiyle ne ilgisi var?
Tabi tabi. Her şeyin ilgisi var.
Ne ilgisi var? Ne ilgisi var? İnsanlar yoksul olunca
Bir sakin, sakin.
Bir dakika.
vatansever mi oluyor?
Ne yoksul olunca vatansever oluyor.
Abi ana gündemimiz bu değil. Ana gündem bu değil.
Aynen senin dediğin gibi. Yoksul olunca vatansever oluyor.
Yok ya.
Aynen senin dediğin gibi. Vallahi de billahi de tillahi.